Arkadaşlar merhaba. 2 Haziran 2022. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videoların yorumlar kısmında belirttiğiniz hisselerin analizlerini bugün sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Nuh Çimento'ya bakacağız arkadaşlar. Nuh Çimento kısa sürede bayağı bir primlendi. Burada özellikle baktığımızda şurada 29 Nisan'dan itibaren bir aylık süreçte hisse %28.9 yükseldi arkadaşlar. Şu aşamada Bollinger Bandı'nın üst çizgisi 59.80'den geçiyor. Bandın ortasındaki şu 20 günlük basit hareketli ortalama yönü yukarı olduğu için şu aşamada hala olumlu gözüküyor. Fibonacci'ye göre 60.75 direnç seviyesiydi arkadaşlar. Dün hisse 61.15 TL'de kapattı. %3.73'te yükselişteydi. Hissenin daha önce test edip geçemediği 69.6 TL gözüküyor arkadaşlar. Bu bölgeyi daha önce 19 Şubat'ta ve 16 Mart'ta hisse test edip geçememişti arkadaşlar. 69.6 TL. Yani hedef olarak buralara kadar hissenin yükselme potansiyeli var tabii ki arkadaşlar. Sadece kısa sürede bu kadar primlendiği için hisseyi stoplu takip etmek önemli diye düşünüyorum. Yani ani yükselişler tabii ki hisselerde çok sağlıklı yükseliş olmuyor. Ama şu da var arkadaşlar. Hissede zararda beklediğimiz kadar karda da beklemek önemli arkadaşlar. Bundan dolayı hisseleri stoplu takip edebilirsiniz. Ben şimdi size şu ortalama gerçek aralıktan stop loss seviyesi olarak mesela 2.60 gözüküyor bizim ATR puanımız. Stop seviyesi için isterseniz bu ATR puanını siz 2 ile de çarpabilirsiniz arkadaşlar. Ben 1.5 ile çarpacağım. 2.62 çarpı 1.5 eksi diyorum, fiyat diyorum. 61.15 TL, yani 57.22 şu aşamada stop seviyesi olarak takip edilebilir arkadaşlar. Yani 57.22'de şuralara denk geliyor arkadaşlar. Daha önce hissemizin şurada 17 Mayıs'ta test edip geçemediği, düşüş yaşadığı seviye olarak takip edilebilir arkadaşlar. Dediğim gibi siz bu ATR puanını 2 ile de çarpabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu Bollinger Bandı'nın ortasındaki çizginin yukarı yönde hareket etmesi hala hissede yükselme potansiyeli olabilir arkadaşlar. Ve trende SMA'ya bir de Fisher'e bakalım. Bu 3 indikatör de şu aşamada günlük grafikte hala olumlu gözüküyor arkadaşlar. Haftalık grafiğe baktığımızda haftalıkta da bu 3 indikatör olumlu arkadaşlar ama bayağı üst seviyelerde gözüküyor. Nuh Çimento'nun finansalları da iyiydi arkadaşlar. İyi bir bilanço açıklamıştı. Son bilançoda 252 milyon şirket kar açıklamıştı. Satışları 1 milyar 300 milyon satış, FAVÖK rakamı 281 milyon, yıllıktaki karı 812 milyon ve öz kaynak artışına baktığımızda da geçtiğimiz yıl 1,5 milyar olan öz kaynak şu anda 2.1 milyar. Tabii sektöründeki diğer firmalara göre kıyasladığımızda şu anda Nuh Çimento biraz onlara göre primli arkadaşlar.
Özellikle burada arkadaşlar Çimsa bence gayet iyi pozisyonda. Sektöründeki diğer firmalara göre gayet iyi gözüküyor. Mesela Nuh Çimento'nun FK'sı 11.3, piyasa değeri defter değeri oranı 4.23. Ama dediğim gibi arkadaşlar hisselerde düşüşlerde beklediğimiz kadar yükselişlerde de sabretmek lazım arkadaşlar. Bundan dolayı hisseleri stoplu takip edebilirsiniz arkadaşlar. CCI, RSI bir de para akışı endeksine bakalım. Şimdi bu 3 indikatör de yön yukarı ama bayağı üst seviyelerde olduğu görülüyor arkadaşlar. Stokastik RSI bir de üstel hareketli ortalamaya bakalım. Şu anda üstel hareketli ortalama çizgisi 56.20'de yön yukarı. Stokastik RSI'da olumlu gözüküyor arkadaşlar. Hareketli ortalamalara baktığımızda 20 günlük hareketli ortalama mavi çizgi, 100 günlük hareketli ortalama kırmızı çizgi şu anda 47 TL'den geçiyor. 200 günlük hareketli ortalamada 44.2 TL'den geçiyor arkadaşlar. Nuh Çimento dediğim gibi arkadaşlar tepede şu aşamada daha önce hissenin geçemediği 69.6 TL direnç olarak gözüküyor. 60.75 TL direnci şu aşamada geçildi arkadaşlar. Nuh Çimento ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.